Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan ee, şey YouTube'dan bir e, Barış Bıra izleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden e, gelelim bakalım Barış Bıra izleyelim bakalım. Artık G T A beş Policim aynı şu e, bir dakika. Şu elimdeki oyun gördüğünüz gibi bunu da çekeceğim. Videolarını birkaç gün sonra arkadaşlar. O yüzden YouTube'a giriyoruz. Neredeymiş Barış Bıra, Yunus Polis modu, G T A beş, G T A beş, Yunus Polis modu, Covid on dokuz. Ee, hmm. Erdem Ali Cengiz mi izlesek ya da ya? Barış Bıra biraz sıkıcı. Barış Bıra. Oynamamı engelleyen sert uyarı P U B G Mobile'de Barış Bıra yirmi saat önce. Ee, bunun nedeniyle Arap oyuncu tepki etti. Ben bu ne? Barış Bıra'yı öldürmüş. La bir gidin la. Sizle mi uğraşacağız la? La bir git la bir git la. Evet.
Merhaba. Bu kırıklar tüketti beni. Sen düşsen kaldırırım seni.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Alevlerin içinden aldım A K M'mi. Like a pro. Kuduruyorum. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım.
Beğenmiyorsunuz. Tamam, abone olmazsanız da ne olur videoları beğenin.
Bugün sizlerin karşısında kardeşim Ateş Runu ile birlikte Georgopol'un en güzel kıyılarında kardeşim. Az önce geçen oyunda da Noah'ya atladım, yine Georgopol dedim. Düşünün burayı ne kadar seviyorum ama bana bir silah lazım hocam. Hocam her şey bu kadar iyi giderken bir silah bulamadım, bak alevlerin içinde kaldım şimdi de. Açlık oyunlar mı lan bu? Ben yoksa on üçüncü mantık adamıyım. Bu alevlerin içindeki kız kim? Hocam hemen şu anlara da giriyorum ama yani neredeyse silah bulma ümidim sıfıra yakın.
Arkadaşlar beş dakika bekleyin.
Hocam ben size söyleyeyim, bu oyun olmadı. Şu an ben boşu boşuna konuşuyorum ama yine de içimde bir ümit var. Selamünaleyküm. Allah beni gördüyse bittik.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir şeymiş.
Arkadaşlar inanır mısınız sene bin dokuz yüz doksan altı o dönemden beri silah arıyorum.
Barış Pıra normalde izlediğimiz bir şey.
Kendime böyle aa iş yapacak bir silah. Kar doksan sekiz olur, mini de olur lan. Allah fight başlasın yeğenim. <laughs> Geliyorum üstünüze. Merhabalar. Aa rüzgar gücü kullanmış. Ben niye en çok rüzgarı sevdim? Ya bana diyorlar ki oğlum rüzgar boş, kavra alacak şey yok bilmem ne.
Hile kullanmıyor arkadaşlar.
Bilmiyorum, rüzgar beni çok benim gibi yani. Gel, geleceğim hocam üstünüze de biraz sakinleşin. Evet buradasınız. Çok güzel yanıyorsun. Fuat abi yanıyorsun. Hocam kitiniz bana o kadar lazımdı ki. Şu anda silah buldum, bir de hızlı kırkça kit arıyorum. Hocam çok yakınında ses var. Burada altı x var. Coşmak üzereyim ama buraya pushlamayı tercih ettim. Selamünaleyküm. Allah sizin belanızı vermesin. Bak bunların da canı yokmuş ulan, olan Ömer oldu. Hocam araca doğru niye kaçtınız aynı köpek gibi? Şöyle aşağıdan bir tane tutun. Çok güzel tuttun, araca binme sakın. Araca binme, headshot atarım araca binersen. Yapma! Oha! Adama bir body bir headshot vurdum, ölmedi. Karı gerçekten bitirmişler. Bak kaçıyorlar bak. Ben hayatımda böyle bir rezillik görmedim hocam. Farkında mısınız? Ya bitirdin tamam, M yirmi dördü boostladın da. Karı niye bitirdin kardeşim? Oynuyorduk ne güzel. Oo beleşkil beleşkile bayılırım. Hocam şurada bir eleman görüyorum bak ne güzel bakmış. Bak nasıl yemedi lan onu. Hocam bence dinamikleri de değişmiş karın. Bak bak yine bu da headshot'tı. Bir saniye sen niye yemiyorsun? Kask iki değil mi onun kafasındaki? Ben skinlerimi karıştırıyorum. Keşke herkes benim gibi skinleri karıştırsa. Senin skininle ben, benim skinimle sen oynatan. Çok tatlı olmaz mıydı? Hocam şöyle bir seri tut bakalım. Daha altı kill aldık. Yaşadığımız sıkıntılara bak ya. Allah ne oluyor? Ne yaptım abi sana, bir şey yapmadım ki. Hocam burada bir kargaşa var ama ben bu kargaşayı çözerim. Geliyor varilimle geliyorum, varil, varilimle. Ee, çıkarsan şimdi erkekçe dövüşürüz. Ama varilimle geliyorum diyorum, hiç oralı bile değilsin ya. Ya biz illa gelip üstüne mi kuşlayalım senin kardeşim? İlla içinden mi geçelim? Bak bir yere yatıyor bak. İsmi ne bunun, Fettahcan mı? Ya Fettah'mış sadece, pardon. Pardon, isim, isim benzerliği hocam. Bir adrenalin dönelim. Biraz sıkıntılı bir oyun değil mi? Ben hala silahsız gibi hissediyorum. Hocam oradan sesler geliyorsa Barış Bra hemen olay yerine müdahale eder. Yine bir rüzgar gücü kullanan arkadaş. Hiç buraya da bakmıyor, farkında mısınız? Aa selamlar. Dışarıdan ne güzel skininize geziyorsunuz. Allah. O anda tabii arkadan arkalanırsan olacağı bu. Rezil bir oyun şu andaki oyun, biliyor musun? Yenilenen sağlığım yedi yüz falan mı şu an? Kaç benim? Hocam biraz sakinleşelim. Bu yaşananları sineye çekip devam etmemiz lazım. Yoksa devam edemeyiz, oynayamayız, anlıyor musunuz? Hocam orada bir işaret fişeği atılmış ama canım nasıl gitmek istiyor? Daha burayı temizleyemedim ki. E, büyük ihtimalle ikinci hangardaydı. Ben sesi öyle kastığıma inanıyorum. Hala burada mısın? O kasmaya da başladı, kesin burada. Ya burada değilmiş, sesi hiç gözükmedi. Kendi de görünmedi. Bak buraya kaçmış. Utan, utanmaz ahlaksız buraya kaçıyorsun. Lan tam yine sıktığım anda yine arkamdan sıkanlar, farkında mısınız? Nereye sıksam arkamda adam bitiyor ya. Hocam bu oyunun da herhalde benim için güzel yanı bu. Devamlı arkamdan sıkılması. Yani pasif olsam bu kadar mutlu olmazdım. Seni gördüm. Sen gittin ejder, ejder.
Sen o komada ejderini bilir misin? Komada ejderini. Isırdığı zaman böyle bırakıp gidermiş. Onun böyle iltihabıyla geberip gidermişsin, kelime birisi çaldı. Bak benim arkadaşımı başkası öldüremez. Bu ejderi ben takım olarak öldürecektim. Geldi diğer arkadaşını bitirdi. Benim bir kilimi çaldı. Hakkımı helal etmiyorum.
Evet arkadaşlar, bayağı iyi oynuyor.
Senin arkadaşın var mı? Şimdi helal ederim. Kalabalıksanız helal ederim.
Ben ses çıkarmak istemedim.
Dodom salam mı? Domdom salam anladım bir an gerçekten. Ee, çok sinirlenecektim. Şu an sakinim. on kilo aldık ama ya yaşadığımı bir ben bilirim bir Allah. Selamünaleyküm hocam. Lootunuza talibim. Hocam loot olarak da bayağı iyi noktaya geldik ama kaslık gitti yani, ben söyleyeyim. M dördü de aldım, ah gelen var gel. Hocam sağlı sollu yapıyorlar bana. Bana sağlı sollu yapıyorlar bak. Ali Rıza'ya bak. Yanıyorum Ali Rıza. Hocam çok tatlı bir taktikti. Uzun zamandır sağlı sollu yemiyordum. Şu an bir rahatladım. Hocam kitimizi basalım. Şu George öbür tarafına kaçan adamlara bir bakalım mı? Aha gördüm seni. Bak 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 bak. Gördünüz mü siz de hocam? Hemen onun altına geliyorum yanına. Bekle. Sabırla beni bekle. Hocam varil geliyor üstünüze. Alevlerimizi de yaktık. Fight'a hazır. Biz tamamız takım olarak. Takım olarak dediğim tek başımayım. Nobody. Allah senin belanı vermesin. Bak ne güzel çıktı, aklımı aldı aklımı. Galiba hocam ben karıştırıyorum. George Bull'a gelen az önce beni ilk arkalayan üçüncü hangardan ikili, benim burada kaçırdıklarım da bu başka adamdı. Hocam kafam çok karışık. Ben niye böyle şeyleri takıyorsam. Oyna kilini al, winini al be. Allah ses duyuyorum. Aa birisi bana sıkıyor. Ne güzel sıkıyorsun abi. Neredesin? Hocam bir göremedim ama e, buralardan bir yerden birisi bana sıktı. Şimdi benim kulaklarım asla yanılmaz. Bir saniye arkamdanmış, bir saniye sakin ol. Sen arkamda olup da bana sıkmaya utanmıyorsun. Kulaklarım yanılmaz dedim, adam arkamdan sıkıyor.
Arkadaşlar
Bekle, çok tatlı yedim. Bekle, seni de duydum. Sen de
Arkadaşlar video burada bitti. Ee, kısa yapmış. Ben de Erdem Halit Cengiz'e bakmaya başladım.
De yedik valla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün çok farklı ve çok eğlenceli bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Yapacağımız içerik P U B G Mobile R P. Çeşitli konseptlerimiz olacak bu seride. Bunu bir seri haline getirmek istiyorum. Tabii ki isterseniz, beğenirseniz. Bugünkü konseptimiz kız isteme ve düğün konsepti olacak arkadaşlar. Ekibimizi topladık. E C Kemik Tayfa tarzında bir ekibimiz var şu anda Discord'da. Onlarla birlikte roleplay'ler yapacağız. Düğün konsepti vesaire vesaire bir sürü şeyler çıkacak yine. Çok Dediğim gibi daha fazlası için de like atıp abone olmayı unutmayın. Tatlım.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Niye bana bakmıyorsun?
Bakıyorum.
Dönmüyorsun bana.
Döndüm ya.
Ha, göremiyorum ben seni bana baktığında.
Bakıyorum.
Nereye gidelim? Nerede oturmak istersin?
Sen nereye istersen oraya gidelim.
Hmm, Benim benim düşündüğüm bir yer var. Oraya götüreyim mi seni?
Olur.
Orada oturalım biraz seninle.
Hiç fark etmez.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Arabamı beğendin bu arada, yeni aldım.
Çok beğendim. İçi çok güzel.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Harika. Burada çocuklar oyun oynuyor galiba. Sesleri geliyor. Şuraya doğru gidelim bari. Bir yalnız kalacağımız bir yer olsun. Hmm, Dışarıda oturalım bence ya. Şimdi korona falan var. İçeride oturmayalım.
Olur.
Kapalı alanlara geçmeyelim hiç. Şöyle şu dağın tepesinde oturabiliriz. Keyifli olur.
Olabilir.
Yandı mı sen çiftten? Yandı mı?
<laughs> Yok. Biraz yavaş sürersen iyi olur.
Nasıldı ama? Ama ben böyle sürüyorum arabayı biliyorsun. Hızlıyımdır. Ne yapıyorsun? Oo, elbise de çok yakışmış.
Yani senin için aldım.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim ya.
Buraları geçelim arkadaşlar. Şuraya gidelim.
Bin ile yüz elli bin arası.
Aa. Aa. Pardon abi.
Efendim, efendim yani şey...
Oğlum at diyor lan.
Hayır ben kazandığımı söylerim ama siz e, rencide olmayın diye söylemek istemiyorum.
Yo yo sen söyle. Biz de görürsün değil mi lan?
Aylık e, altmış bin ile yüz elli bin arası.
Aa. Aa.
<laughs> Neyse
Paraymış ha.
Bir şey oluyor baba, adama bir şey oluyor baba.
arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi. Kanala abone olup ve like atmayı ve abone olmayı ve unutmayın. Bye. Bye. Hey hali zombi mahali birbirimizi siksak gideriz el ele vermiş miş miş.